Selam kızlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz.
Babası o kindergarten, kindergarten'a babası götürüyor.
Hava çok soğuk. Evet.
Ondan sonra annesi ayırıyor. Baba da beni ayırıyor.
Evet annem. Evet. Bugün günlerden cuma kızlar. Hayırlı cumalar. Ve şimdi kızları okula bıraktım. Evini okula bırakacağım. Hava buz gibi, bugün yürüyerek bırakıyorum. Ama ah, çok soğuk hava kızlar, anlatamam. Şimdi gidelim. Evini okula bırakalım. Sonra eve gideceğim. Bir makine çamaşır yıkayacağım. Ondan sonra da işe gideceğim kızlar. Ay, bu vlogu başlatayım dedim. Yarın devam çekeceğim. Bugün bilmiyorum çeker miyim daha. Um, kızlar bugün tam üçüncü gün ve yumurtamız maalesef hala çatlamadı. Çatlaması için dua ediyorum artık. Çocuğum yazık üç gündür aldı oyuncağı göremedi, oynayamadı. Ama inşallah bir iki güne çatlar. Şimdi bir kahve yaptım kızlar. Okuldan geldim ve kahve içeceğim. Çamaşırları da attım makineye. Siyahlar şu an yıkanıyor. Bir saat sonra çıkarırım. Renkleri atarım. Çamaşırlar da bitmiş olur kızlar. Kızlar üstümü giyindim. Çamaşırları ikinci makineye de attım. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yapacağım. Milan'a bakıyorum <laughs> nebenbei. Ondan sonra artık yavaştan işe giderim. Kızlar ben şimdi çıktım, işe gidiyorum. Bugün Lamborghini'yle işe gidiyorum. Lamborghini'mle. Konuşamadım. Ha. Hemen gittim arabayı aldım. Rolen'e geldim. Ve işe gidiyorum çünkü Halit dedi ben belki bugün çocukları Europark'a götürürüm gezmeye dedi. Ben de tamam dedim. O yüzden Lamborghini'yi aldım ve gidiyorum. Kızlar ben işten çıktım. Şu an saat dokuza on var. Bir sürü alışveriş yaptım. Alışverişi size gösterir miyim bilmiyorum ama gösteririm herhalde. Yani yarın Halit'in doğum gününü kutlayacağız ve onun için hazır pizza aldım. Makarna salatası için makarna aldım. Yani bayağı bir şey aldım. Kızlar çay geldiydi. Karadeniz'in Türk haftası. Şöyle yarım kilo çay aldım. İçecek aldım. Bayağı <laughs> Karadeniz kutusunu da aldım yanıma. Bir şeyler aldım ama gösteririm inşallah size evde alışverişimi sonra. Bayağı yoruldum kızlar. Bugün çok iş vardı. Cuma. Ama şimdi eve gidip dinleneceğim inşallah. Kızlar Halit'le şimdi biz de kendimize pizza yapacağız. Şöyle. Bunları da yarın misafir için aldım. Şunlar da geldi. Bunlardan da aldım.
Çay, Erdnüsse, bir paket daha pizza. Bir de böyle makarna salatası için böyle bundan aldım. Bir paket salça aldım. Türk marketi gibi. Peynir aldım pizzaların üzeri için. Bir paket zeytin aldım. Bir paket çekirdek aldım. Bir paket sucuk aldım. Sonra kahve aldım kızlar. Bir tane petersilya aldım. Ondan sonra bir tane makarna aldım. Küchenrolle. Başka da biraz bir şey var, birkaç tane. Kızlar bakın. Ben az önce çekmeyi unuttum. Yemek yedik çünkü. Bana Halit bugün dört tane gül almış. Çok güzel duruyorlar. Sarı kırmızı çünkü Galatasaraylıyım. <laughs> Burada da bibişlerim de bana gül almış. Küçük küçük böyle üç tane. Bunları hep böyle suya koydum. Çok mutlu oldum ama pek mutluluğumu gösteremedim çünkü yorgundum. Şimdi hemen eee, eşyaları topladım kızlar. Eee, makineyi çalıştırdım ve saat şu an on bir oluyor. Vizyonteleye baktık. Eee, bunları toplayacağım. Sonra yatacağım. Yarın görüşürüz kızlar. Kızlar bakın. Ben az önce çekmeyi unuttum. Yemek yedik çünkü. Bana Halit bugün dört tane gül almış. Çok güzel duruyorlar. Sarı kırmızı çünkü Galatasaraylıyım. <laughs> Burada da bibişlerim de bana gül almış. Küçük küçük böyle üç tane. Bunları hep böyle suya koydum. Çok mutlu oldum ama pek mutluluğumu gösteremedim çünkü yorgundum. Şimdi hemen eee, eşyaları topladım kızlar. Eee, makineyi çalıştırdım ve saat şu an on bir oluyor. Vizyonteleye baktık. Eee, bunları toplayacağım. Sonra yatacağım. Yarın görüşürüz kızlar. Daha değil, daha değil, daha değil. Kızlar ben hemen hızlıca Billa'ya gittim. Çocukları evde bıraktım. Şöyle bir pasta aldım.
Baba evdeydi.
Baba evde.
Babanın doğum günü çünkü.
Baba evde, evet. Üstüne de beyaz kalemle iyi ki doğdun yazacağım bunun üstüne. Aynen, beyaz kalem de var.
Beyaz mı?
İçinde siyah da var. Ee,
İkisini şu- be, beyazla hayat yapsak, siyahlar yazsak.
bakalım bir. Hemen bunları aldım. Eve geldim. Bunları koyayım. Pasta erimesi lazım kızlar çünkü. Kızlar hemen. Evet annem. Şöyle makarna suyu koydum. Makarna salatası için. Şöyle e, kısır yapmak için de şey hmm, bulguru ıslattım.
Kapağını kapatacağım. Bunlar bir şişsin, hazır olsun.
Hayır, sen kendine yapacak mısın?
Ben böyle önden çalışmayı seviyorum.
Yarın sabah yap.
Hazırlık yapmayı. Sonra stres olmasın diye.
Al.
Kızlar böyle makarnamı haşladıydım. Soğuması için bıraktım. Biraz soğudu. İçine iki paket böyle karışım koydum. Şimdi de gurkelerimi keseceğim. İçine atacağım. En sonunda gelmeden önce insanlar yoğurdumu falan koyarım. Sonra da şimdi kısırıma geçeceğim. Kısırım da e, bulgur bayağı bir şişti kızlar. Kısırımı hemen yapayım, hazırlayayım bir de. Bitti işim sonra. En fazla, sonra bir de pizzaları süreceğim fırına. Ama onları arkadaşlar gelince yaparım. Ya da gelmeden beş on dakika önce. Şimdilik bakın kızlar. Noodle'um böyle bitti. İçine sadece yoğurt ve sos koyacağım. Esila da bize kısırımıza da şey doğruyor.
Hello. Hello.
Ee, kısıra domates falan koymuyorum sulanmasın diye. Sonra da soğanlı, evet.
Ama marul koyuyoruz.
Şimdi soğanları doğrayacağım ben de. Salçayla kavuracağım. İçine dökeceğim. Kısırı buzdolabına koyacağım. Kaldırmış olacağım. Aynen. Sonra keyzi çıkardım difrizden şimdi. Öbürkü yetmez diye. Bunu da pizzanın üzerine yapacağım sonra. Buraları toplayacağım kızlar. Şu çöpler de atılacak. Ben hazırlandım. Şöyle saçlarımı biraz kıvırcık yaptım. Annem geldiydi. Annem geldi vardı. Onlar yarın Türkiye'ye gidecek. Ee, aslında bizim uğurlamaya gitmemiz lazım ki onlar geldi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Pastamı hemen eridi. Herhalde bir bakalım hep beraber. Bakın. Hada pastamız burada. Erimiş bayağı bir. Aslında buzdolabına girmesi lazım ama Halit buzdolabını açıp duruyor. Sokamıyorum buzdolabına. Şimdi e, buramda uçuk çıktı dün ilk kez ya. Sinirden, stresten, iş yerinde. Artık iyice mahvolduk. Kısırım bitti. Kısırımı gösterdim mi size bilmiyorum. Şöyle buzdolabına koydum. Bakın kısırım bitti. Ay üstüme su döküldü. Bu şimdi dinlensin. Buzdolabında soğusun. Ondan sonra da pizzalarımı yapacağım kızlar. Şimdi biraz bir oturalım. Çocuk odasıyla mutfak kaldı sadece. Şimdi şöyle sofraya hazırlıyorum. Pizzaları da koydum. Bir taraftan da çay demliyorum. Ay, böyle de pizza tunfişle hazırladım hızlıca. Öbür şeylerim de bitti. Bakın kapıları çıkardık kızlar. Um, dedik bir kapıları çıkaralım nasıl duracak. O yüzden kapıları çıkardık. Bakın ne kadar geniş oldu. Şimdi pastaya şöyle şey almıştım. Bunun üstüne iyi ki doğdun yazacağım. İnşallah yazabilirim. Aha. Çok zor çıkıyor.
Kim istiyorsa baksın. Ceviz aldı. Ceviz aldı. Kim, kim alırsa bunu o alır.
Kız ne kadar zor yazılıyor.
Efe insan çok güzel. Oo, kim ister ceviz
Kızlar pastamız da bitti. Çok güzel olmadı ama bu kadar yapabildim. Yapacak bir şey yok.
İnşallah baba görmez ya.
Ellemek istemiyorum şimdi. Heh, böyle. Bana ev hediyesi getirmiş. Şöyle bardak almışlar. Raumduft ve tabak almışlar. Çok güzel duruyor. Teşekkür ederim. Bardaklar ama çok hoştur.
Bip bop bip bop bip bop.
Buralara kadar olmuş diyor.
Konfetti konfetti.
Hı. Şu da şey olsun.
Koca şeyler pişiriyorsun. Dört tane kahve. Kızlar şimdi arkadaşlarımız gitti. Saat on bir oldu. Ee, bayağı ben kötüleştim. Çünkü boğazım ağrımaya başladı. Burnum aktı. Hasta olacağım. Maalesef. Bir sürü şey kaldı. Herkese biraz impact'ını yaptım. Yanında götürmeleri için kısır makarna salatası kaldı. Yarın yeriz artık, yapacak bir şey yok. Şöyle burada kısır var daha. Herkese, herkese teşekkür etmek istiyorum buradan. Bir sürü hediye almışlar. <laughs> Ne gerek vardı ya. Sadece böyle bir anı olarak yapmak istedim ve hani hiç daha böyle doğum günü kutlamadık Halite. Sadece aile arasında. O yüzden de bu kez dedim arkadaşlarıyla olsun. Aslında yarın daha doğum günü. Bir gün önceden kutladık çünkü yarın pazar kızlar. O yüzden. Ertesi gün iş günü olduğu için bugün kutladım. İyi oldu, değişiklik oldu. Ee, hediyelerini verdim. <laughs> Her taraf konfeti oldu. Yemin ederim her taraf konfeti oldu. Ee, ev hediyelerimi de açacağım birazdan. Bana çünkü istediğim tabakları almışlar. Bardak almışlar. Az önce bir tane bardağım kırıldı arkadaşlar gelmeden önce. Geçecek o yarın annem. Hadi ışık kapat yatın. Evin her tarafı konfetti. Üç tane konfeti birden patlattılar. Size videoyu buraya atacağım. Arkadaşım çekti. Instagram'dan takip edenler görer. Aslında benim şu an sıcak bir çay içmem lazım. Çünkü boğazım çok kötü. Anlatamam size. Aşırı kötü boğazım.
Niye bilmiyorum. Kamille var. Kamille içeyim bari. Ne oldu? Ne? Gel buradan serviyet al annem. Ee, bulaşık makinesini çalıştırdım. Bir tur çalışıyor. Bana şöyle bir tepsi hazırlamışlar. İçinde şöyle bardaklar var. Çok güzel. Bunları da sonra makineye atıp yıkayacağım. Zaten e, tema bardağı bunlar, evet. İki tane e, şeyli camlı tema bardağı var. Ondan sonra şöyle bir koku almışlar kızlar. Çünkü biliyorlar ben kokuları çok seviyorum. Ondan sonra bir iş tabak alıp içine şöyle e, lokum ve çikolata koymuşlar. Bir gelişleri vardı. Sanki kız istemeye geliyorlar. Allah'ım yarabbim. <laughs> Hepsi cümbür cemaat. Arkadaşım bir tanesi diyor ki Allah'ın emriyle geldik. Ay seviyorum onları ya. Vallahi. Benim kankilerim. Acayip acayip. Boğazım ağrımaya başladı. Hemen kendime bir sıcak su kaynatmam lazım şurada. Tabakları da size açınca gösteririm artık kızlar. Kendime bir çay yapıyorum. Videoyu ne kadar çektim bilmiyorum. Bakarım ona göre artık yarın kapanışı yaparım ya da yapmam bilmiyorum.
Ne istiyor ki?
İyi ki doğdun baba.
Evet.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Kızlar, herkese ertesi günden merhaba. Sesim çok çıkmayabilir. Çünkü çok kötü hasta oldum ben. Dün gece çok kötüydüm. Boğazım ağrıyor. Aşırı derecede burnum tıkalı. Ee, nefes, e, Geruch yani koku alamıyorum. Ee, şöyle bakın tabaklarım <laughs> lokum var içinde, burada da çikolata var. Tabaklarımı şimdi makineye atacağım kızlar.
Tabaklarımı nasıl göstereyim şöyle altı tane. Benim geçen gün arayıp da bulamadığım ekşideki tabaklar. <laughs> Şimdi bunları makineye atayım, yıkansın, sesim çıkmıyor bilmiyorum. Size sesim geliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Kahvaltı hazırlıyorum şimdi bir taraftan. Çay yaptım sıcak sıcak, bir tarafta da mutfağı topluyorum. Mutfak çok kötü durumda.
Anne balkonda ama çıkmıyor.
Kim?
Evin.
Söyle gelsin, hava çok soğuk. Bir de kızlar hava çok soğuk.
Hmm.
Anlatamam size. Ee,
Hava buz gibi soğuk.
evet anneciğim.
Anne bize sütlü bal yaptı.
Ballı süt. <laughs> Hep beraber bir ballı süt içtiler. Onlar da hasta olmasın diye. Ben şimdi bir kahvaltı hazırlayıp sonra size hediyeleri gösteririm.
Ama
Kapanış yaparım. Gözlerimi açacak halim yok. Yarın nasıl çalışıyorum, çalışacağım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok kızlar.
doğum gününden kalan yemek.
Ben bir kahvaltı hazırlayıp sonra görüşürüz. Kızlar ben bayağı bir kötüleştim. O yüzden size hemen aldık. Hani hediyeleri kısaca gösterip kapıyı kapatacağım vlogu. Ya da belki kapatamadan bile, çok kötü çünkü. Halit buraya at, yani koydu hepsini. Şöyle arkadaşı bir tişört almış. Kanya'dan ya da Kanya mı artık markası. M. Çok güzel duruyor vallahi, rengi rengi çok güzel. Sağ olsunlar. Bir de şöyle e, şampuanla. Bu ne kız? Bunu bakmam lazım ne olduğunu. Face wash. Ha, yüz yüz yıkama şeyi. <laughs> Bakım yapmak için bir tane sigara var. Bir arkadaş da şöyle Hugo Boss'un parfümünü almış. Ben bunu da ben aldım kızlar Halit'e. Kullandı Hugo Boss. Ondan sonra bu içinde şapka vardı. Bu çöp. Bu parfüm. Buradan çıktı. Bir de şu ayakkabıları aldım kızlar Halit'e. Air Max. Biliyorsunuz. Ben çok kötüyüm. Vallahi bayağı da böyle kötü olmamıştım. Bir tane arkadaşı da şu şapka acayip hoşuma gitti rengi. Şöyle bir şapka almış.
Halit'in eski şapkası. Bir de şöyle bir kazak. Şapkaya uygun. Bu da çok güzel vallahi şapka. Ay yani kazak. Tam böyle bu mevsimde giyilecek. Bayağı hoşuma gitti. Yani herkese teşekkür ederiz bir daha. Herkese Allah razı olsun diyorum kızlar. Ben bunları toplayıp uzanacağım biraz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere. İnşallah yarına kadar toparlanırım. Çünkü yarın işe gideceğim kızlar. Bay bay.